İndeks Akademi stüdyolarından şu anda bizi izleyen siz kıymetli öğretmenlerimiz, hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. Gününüz aydın olsun, geceniz arkadaşlar huzurlu olsun, neşeniz bol olsun diyoruz. Ve kaldığımız yerden tam gaz ne yapıyoruz? Yolumuza devam ediyoruz. Bizi yoracak ya da yormak demeyelim de bizi daha fazla zaman kaybettirecek aslında iki tane üniteyi artık geride bıraktık. Bundan sonraki ünitelerde biraz hızımız artacaktır. Şimdi iki üniteyi ne yaptık? Geride bıraktık, bunu bir cebe koyduk. Şimdi bakın, ben normalde diğer kaynaklarda karşılaşmış olduğunuz sıradan artık biraz ne yapacağım canlar? Değişiklik yapacağım. Dolayısıyla farklı kaynaklardan test çözdüğünüzde lütfen önce konu başlığına bakın, sonra içerik kısmında o yeri bulup o soruları arkadaşlar çözün. Anlaştık mı? Biraz değişiklik yapacağım. Bu değişikliği yapma sebebimi en sonda anlayacaksınız. Sizin anlayacağınız ve mantığı kurgulayabileceğiniz, kurabileceğiniz tarzda bir sıralamayla gidiyorum, bilginiz olsun. Şimdi ne dedik? Program geliştirme sürecinin planlanması dedik. Bakın, önce yazalım, sonra sizlerle birlikte üzerinde konuşalım. Program geliştirme sürecinin planlanması ne ile başlar diye sorarlarsa diyeceksin ki bir, grupların oluşturulmasıyla başlar diyeceksin. Peki bu gruplarımız neler midir? Karar koordinasyon grubu. Bir diğeri çalışma grubu. Bir diğeri neyimiz olacaktır? Danışma grubumuz olacaktır. 2. Program geliştirme sürecinin ilk planlanmasının, program geliştirme sürecinin planlanmasının ilk aşaması grupların oluşturulmasıdır. İkinci aşamaya baktığımızda sürecin planlanması diyoruz. Üçüncü aşamaya baktığımızda ise program geliştirme süreci diyoruz. Şimdi burada durdum. Biz bir program hazırlayacağız, bir program oluşturacağız. Bu programı oluştururken öncelikle bu programda kimler görev alacak, bunu ne yapmamız lazım? Belirlememiz lazım. İkinci aşamada bu program ne zaman başlanacak, ne zaman bitecek, buna karar vermemiz lazım. Buna karar verirken bakın, süreci planlarken PERT işlem ağları, işlem, zaman çizelgeleri Ve ne kullanılmakta? Akış şeması kullanılmakta. Yani bizler programı planlarken ne zaman başlayacağız, ne zaman biteceğiz, hangi sıraya göre hareket edeceğiz? Bunu yaparken, süreci planlarken bu üçünden yararlanıyoruz. Bu üçünün şu anda ne demek olduğunu bilmenize artık gerek yoktur. Sadece bilmenizi istediğim tek bir şey var. PERT işlem ağları, işlem zaman çizelgeleri ve akış şeması denildiğinde bunun ikinci sırada olduğunu bilin, bizim için nedir? Yeterlidir. O zaman önce bu programın oluşturulmasında kimler görev alacak bunu belirledik. Sonra süreci arkadaşlar planladık. Ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek? Sonra üçüncü aşamada artık programın temelini atarak programa ne yapacağız? Başlayacağız. Programın temelini atmış olduğumuz yer program geliştirme süreci olarak geçer. Birazdan buranın içerisini açacağız. Ancak bizim öncelikle şuna bir karar vermemiz lazım. Bizim karar koordinasyon grubu, çalışma grubu ve danışma grubu ne işe yarar? Burada kimler görev alır? Bakın gelin şu tablo üzerinde bunu bir konuşalım. Şimdi ne dedik? Karar koordinasyon grubu dedik. Bu tablonun üzerine yazmanıza gerek yok. Bir sonraki sayfada canlar var. Şunu söylüyoruz bakın, adı üstünde karar koordinasyon. O zaman diyeceğiz ki iki tane görevi var. Bir, karar verecek. Bir de neyi sağlayacak? Koordinasyonu sağlayacak diyoruz. Peki neyin kararını verecek? Bir, bu program hangi eğitim felsefesine, EF eğitim felsefesine uygun olacak şekilde hazırlanmalı kararını verecek. Yani program esasiciye göre mi, ilerlemeyeceğe göre mi oluşturacak? Buna karar veren kişi olacak. İki, en sonda hazırlanan programın kabulüne ya da reddine kim karar verecek? Yine karar koordinasyon grubu karar verecek. Peki koordinasyonu sağlar dedik değil mi? Bu üç grubun bakın işbirliği içerisinde çalışmasını kim koordine edecek? Karar koordinasyon grubu. Karar koordinasyon grubunun o zaman görevi nedir diye sorduklarında görevi nerede saklıymış? Adında saklıymış. Hem karar verecek hem de neyi sağlayacak? Koordinasyonu sağlayacak. Peki yine devam ediyoruz. Peki bu karar koordinasyon grubunda kimler görev alır? Karar koordinasyon grubunda aklımızda şöyle tutacağız. Eğitimle doğrudan ya da dolaylı olarak ilişkisi bulunan her bir bireyden bir temsilci yer alacak. Şimdi bana şunu söyler misiniz? Milli Eğitim Bakanlığı'nın, öğretmenin, öğrencinin, Talim Terbiye Kurulu'nun eğitimle doğrudan ilişkisi var.
O zaman sen bunların her birinden bir temsilciye karar koordinasyon grubunda yer vereceksin. Yani Milli Eğitim Bakanı temsilcisi, öğretmen örgütleri temsilcisi, öğrenci örgütleri temsilcisi, Talim Terbiye Kurulu'ndan bir temsilciye yer vereceksin. Peki şunu söyleyebilir miyim? Velinin doğrudan olmasa da dolaylı olarak eğitimle bir ilişkisi var mı? Var. O zaman veli örgütleri temsilcisi yine nerede yer alacaktır? Karar koordinasyon grubunda yer alacaktır. Toparlayalım ve şunu söyleyelim. Karar koordinasyon grubunun iki görevi var. Bir, karar verecek, iki, koordinasyonu sağlayacak. Neyin kararını arkadaşlar verecek? Programda hangi eğitim felsefesinin kullanılacağına karar verecek. Programda felsefe ilerlemeci mi olacak, esasici mi olacak, yeniden kurmacı mı olacak? Program hangi felsefeye göre hazırlanacak? Bunun kararını verecek bakın. Daha sonra oluşturulan programın kabulüne ya da reddine karar verecek. Eğitimle doğrudan ya da dolaylı olarak ilişkisi bulunan her bir bireyden bir temsilci dedik. Ve temsilcisi bulunan kişileri oraya ne yaptık? Yazdık. Devam ediyorum. Çalışma grubu diyorum bakın. Çalışacak bunlar. Bak benim tabirimle karar koordinasyon grubu karar verdiği için ben bunlara patron grup diyorum. Çalışma grubu o zaman çalışacak kişiler. Burada tüm çalışmayı bunlar yürütecek. O yüzden benim tabirimle bunlar amele arkadaşlar gruptur diyorum. O zaman çalışma grubunda kimler vardır diye sorarsa bak aklında şöyle kodlayacaksın. Canlar ben bir ameleyim. O zaman diyeceksin ki Zeynep Hoca burada var. 2. Diyeceksin ki ben de bir ameleyim, kendi adına konuşuyorsun, sen de varsın. Peki şunu söylüyorum, ölçme değerlendirme dersini anlatan Emre hocanız da canlar nedir? Bir ameledir. Bir de alana giren hocanızı düşünün. Alan arkadaşlar hocası bir ameledir diye kafanıza kodlayın. Yani çalışma grubu denildiğinde aklınıza ben geleceğim, sen geleceksin, Emre Hoca gelecek, alan hocası gelecek. Peki ben şunu söyleyebilir miyim? Ben kimim? Ben program geliştirme uzmanıyım. Peki sen kimsin? Sen konu alanı öğretmenisin, Milli Eğitim'de çalışan. Peki Emre Hoca kim? Hangi dersi anlatıyordu? Ölçme değerlendirme. O zaman ölçme değerlendirme uzmanı. Peki alan hocanız ne olacak? Üniversitelerden gelen akademisyen olacak. Bu nedenle konu alanı neyi olacaktır? Uzman olacaktır. Dolayısıyla çalışma grubunda kim vardır diye sorduklarında program geliştirme uzmanı, konu alanı öğretmeni, ölçme değerlendirme uzmanı ve konu alanı uzmanı diyeceksiniz. Peki görevleri nelerdir diye sorarsa yine dikkat et, mantık kur, ezber yapma.
Ben bir program geliştirme uzmanı olarak ben programı hazırlayacağım. Bakın ben programı hazırlıyorum. Benim hazırlamış olduğum programı Milli Eğitim'de sen uygulayacaksın. Senin uygulama sonuçlarını Emre Hoca değerlendirecek. Üniversiteden gelen akademisyen ise benim hazırladığım programın içeriğinin bilimsel olup olmadığını ne yapacak? Kontrol edecek. Dolayısıyla çalışma grubuna baktığımızda çalışma grubu programın hazırlanmasından, uygulanmasından, değerlendirmesinden görevlidir. Ve aynı zamanda içeriğin bilimsel olup olmadığını ne yapar? Kontrol eder diyeceksin. Devam ettim. Gelelim danışma grubuna. Bak danışacaksın. Gerek duyduğumda o zaman danışacağım kişiler. Ben bunları da ne olarak adlandırıyorum biliyor musun? Keyifçi grup olarak adlandırıyorum. Ben gerek duyduğumda danışıyorsam, bakın şunu o zaman ben söyleyebilirim. Okul müdürü keyifçidir. Gerek duyduğumda danıştığım kişidir. Müfettiş nedir canlar? Keyifçidir. Gerek duyduğumda danıştığım kişidir. Peki annem eğitim psikolojisi değil miydi? Bir önceki videolarda felsefi temeli anlatırken anlatmıştım. Peki babam eğitim felsefecisi değil midir? Peki bakın bunlara eğitim sosyolojisini ve bunlara eğitim ekonomisini ekliyorum. Şimdi burada durdum. Beni dikkatle dinleyin. Eğitim psikolojisinde ne vardı? Biz çocukların yaş ve gelişim özelliklerine bakıyorduk, hatırlıyor musunuz? Felsefede arkadaşlar, eğitim felsefesinde ne vardı? Hedefleri belirlemede, hedefleri önem öncelik sırasına koymada ve de hedeflerin iç ve dış tutarını belirleme vardı. Eğitim sosyolojisinde ne vardı canlar? Bakın sosyoloji diyor. O zaman burada ilişkiler vardır, topluma uyum sağlama vardır. Ekonomi ise burada ne vardır canlar? Maddiyat vardır, istihdam vardır, iş gücü vardır. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Bakın ben bunu kafamda şöyle kodluyorum aklınızda kalsın diye. Psikolojiye anne demiştik. Hocam ama orada veli demiştiniz. Öyle karıştırmayın canlar. Tamam mı? Kafanızda tutma yolunu öğretiyorum. Burada anne demiştik. Felsefeye baba demiştik. Evin en büyük çocuğu kız çocuğuysa hep aileyi derler, toplar, kardeşe sahip çıkar, anne babaya sahip çıkar, eve sahip çıkar bakın. O yüzden ablam eğitim sosyolojisi. Evin en küçük çocuğu da erkek çocuksa canlar genellikle evin ekonomisine balta vurur. Niye? Çünkü en iyi şeyler hep ona alınır. O yüzden eğitim ekonomisi de benim neyim olacak canlar? Erkek kardeşim olacak. O zaman danışma grubu denilince bakın annem, babam, ablam ve erkek kardeşim, bir de müdür müfettiş var. Aklımızda böyle tutacağız.
Gerek duyduğumuzda danıştığımız kişiler. Nasıl mı danışıyoruz? Dikkatle dinle. Programı kim hazırlıyordu? Ben. Ben kimdim? Program geliştirme uzmanı. Programı hazırlarken bir kazanımın çocuğun yaşına uygun olup olmadığı noktasında tereddüt yaşıyorum. Hemen dönüyorum eğitim psikolojisine, diyorum ki ey eğitim psikolojisi kardeş, bana hele bir söyle, bu hedef çocuğun yaşına uygun mu değil mi? O da diyor ki kardeş diyor uygun değil, sen bunu programa koyamazsın diyor. Bakın ben programı hazırlarken gerek duyduğumda danıştım mı? Danıştım. O zaman danışma grubu gerek duyduğumuzda danıştığımız kişilerdir dedik. Ve bu şekilde karar koordinasyon grubunu, çalışma grubunu arkadaşlar ve danışma grubunu gördük. Ama tam zamanlı çalışanlar kimlerdir? Tam zamanlı çalışanlar adı üstünde çalışma grubudur. İşin tüm sorumluluğu kimdedir aslında? Çalışma grubundadır. Biz programları oluştururken ilk aşamada bu grupları oluşturduk mu? Oluşturduk. Bu gruplarda kimler yer alacak belirledik mi? Belirledik. Daha sonra ikinci aşamaya geçtik ve ikinci aşamada ne var dedik? Sürecin planlanması var dedik. Süreci planlarken PERT işlem ağları, işlem zaman çizelgeleri ve akış şemaları kullanılır dedik. Yani bu program ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek, sırasıyla bu program nasıl hazırlanacak, bunları ne yapıyoruz burada belirliyoruz. Dediğim gibi bunları arkadaşlar hepsini bilmenize gerek yok, kafanızı karışmasın, çok detay bilgilerdir. Sadece sıralamada ikinci sırada olduğunu bilin, benim için arkadaşlar yeterlidir. Bunu yaptıktan sonra, süreci planladıktan sonra hemen üçüncü aşama bizim için çok önemli. 3 yıldızı aldık. Ne dedik? Program geliştirme süreci dedik. Program geliştirme süreci ne ile başlar diye sorarlarsa program geliştirme süreci ihtiyaç belirleme ile başlar diyeceksiniz. İhtiyaçlar belirlendikten hemen sonra tasarlama yapılır. Tasarlama yapıldıktan hemen sonra hazırlama yapılır. Hazırlama yapıldıktan hemen sonra uygulama yapılır. Ama uygulama yapılırken pilot okulda uygulama ve tüm yurtta uygulama diye ikiye ayırdık. Uygulamadan hemen sonra değerlendirmeler yapılır. Bu değerlendirmeler sonucunda karar koordinasyon grubu okey onayı verirse tüm yurtta uygulama gerçekleşir. Ve tekrardan değerlendirmeler yapılarak da programa ne kazandırılır? Süreklilik.
Şimdi bir arkanıza yaslanır mısınız? Yazmayı bırakıyorsunuz, kalem kağıtları bırakıyorsunuz, şöyle usulca bir arkanıza yaslanıyorsunuz. Şimdi beni dikkatle dinleyin. Şu üçüncü aşama bizim için fevkaladenin fevkinde önemli. Ama oturup sakın burayı ezberlemeyin. O kadar çok söyleyeceğim ki bakın artık dolayısıyla ezberlemiş olacaksınız. Şimdi bir, program geliştirme sürecinin planlanması ne ile başlar derse grupların oluşturulması. Bak, planlama ifadesi girerse işin içerisine grupların oluşturulması. Planlamayı çıkar. Başlığa bak. Program geliştirme sürecinin planlanması dedik ya, derse grupların oluşturulması. Başlığa bak ve oradan planlamayı çıkar. Ne kaldı geriye? Program geliştirme sürecinin kaldı. O zaman adam sana planlamayı çıkardığında program geliştirme süreci neyle başlar diye sorarsa, program geliştirme süreci ihtiyaç belirlemeyle başlar diyeceksin. Program geliştirme sürecinin planlanması, grupların oluşturulması, program geliştirme süreci ihtiyaç belirlemeyle başlar dedik. Bunu aklımızda nasıl tutacağız? Bakın, eşim diyor ki, hayatım diyor akşama diyor bir karnıyarık yapsan da yesek diyor. Ben de diyorum ki karnıyarık senin köpeğin olsun. Açıyorum dolabı, yağım var mı, salçam var mı, kıymam var mı, patlıcanım var mı diye bakarsam aslında ne yapmış oluyorum? İhtiyaç belirlemiş oluyorum. Sonra düşünüyorum, diyorum ki ya önce kıymayı mı kavursam, patlıcanları mı kızarsam? Diyorum ki patlıcan çok yağ çeker, onu sona bırakayım diyorum. Yani yemeği nasıl yapacağımı bakın ne yaptım? Zihnimde arkadaşlar tasarladım. Sonra kıymayı kavurdum. Patlıcanları soydum, kızarttım. Arasına kıymayı yerleştirdim. Salçalı sosu döktüm, fırına canlar sürdüm. Fırından buram buram kokular geliyor. Yemek artık pişti. Yani yemek hangi durumda? Hazır durumda. Hazırladık. Sonra akşam eve arkadaşlar kızım geliyor, eşim geliyor. Bir sofra kuruyorum ama yemeği önce eşime tattırıyorum. Neden önce eşime tattırıyorum? Ona bir şey olursa biz olmasın diye canlar. O zaman ben yemeği eşim üzerinde ne yapmış oluyorum? Test etmiş oluyorum. İşte bu testi yapmış olduğumuz aşama uygulama aşamasıdır. Bu testi yaptığımız aşama pilot okullarda uygulamadır. O zaman aslında biz programı pilot okullarda uygulayarak ne yapmış oluyoruz? Test etmiş oluyoruz. Sonra baktım ki eşimde herhangi bir problem yok. Diyor ki hayatım eline sağlık, mükemmel olmuş, perfect olmuş diyor. Bak ne yaptı? Değerlendirdi. Bu değerlendirmelerin sonucunda artık ben ve arkadaşlar kızım gönül rahatlığıyla yemeği yiyoruz. O zaman ben ve kızım gönül rahatlığıyla yemeği yiyorsak biz buna ne dedik? Tüm yurt uygulama dedik.
Sonra kızım dedi ki anneciğim dedi eline sağlık dedi. Bak yine değerlendirdi. Ve kızım bu yemeği çok sevdiği için sürekli yapmaya devam ettim. Programa süreklilik kazandırdım. O zaman toparlıyorum ve şunu söylüyorum. Program hazırlandıktan sonra önce pilot okullarda uygulanır ve pilot okullarda uygulanarak test edilir. Daha sonra bir değerlendirme yapılır. Bu değerlendirmeler sonucunda tamamdır dersek tüm yurtta uyguluyoruz. Tüm yurtta uygulandıktan sonra program yine değerlendirmelere devam edilerek programa ne kazandırılır? Süreklilik kazandırılır. O zaman bakın altın değerinde bir bilgi veriyorum, dikkat edin. Programa o zaman süreklilik kazandıran nedir diye sorarlarsa programa süreklilik kazandıran nedir diyeceksiniz? Ölçme, değerlendirme faaliyetleridir diyeceksiniz. Şekle de baktığınızda programa süreklilik kazandıran ne oldu? Yaptığımız değerlendirme oldu. Tamam mı? O zaman bunu cebe koyduk. Bu nedenle program geliştirme süreci denildiğinde ihtiyaç belirleme, tasarlama, hazırlama, uygulama, değerlendirme ve programa süreklilik kazandırma diyeceğiz. Sakın ezberlemiyorsun, sakın. O kadar çok konuşacağız ki ister istemez ezberlemek zorunda kalacaksın. Şunu söylüyorum. Benim mesleğim, ben talim terbiyeyim. Peki ben dolabı açıp ihtiyaç belirlemeden tutun da tüm aşamaların hepsinde var mıydım? Vardım. O zaman Talim Terbiye Kurulu bu aşamaların hepsinde vardır diyeceksiniz. Daha önceki videolarda Talim Terbiye Kurulu'nun görevlerini anlatırken de programın hazırlanması, oluşturulmasında görev alır demiştik. Peki eşimin görevini, eşim arkadaşlar öğretmen. O zaman eşim öğretmense sahneye nerede çıktı? Yemeği tadarken, uygularken, eline sağlık derken, değerlendirirken sahneye çıktı. O zaman burada kim vardır? Burada da arkadaşlar öğretmen vardır diyeceksin. Bakın burayla ilgili çok önceki yıllarda bir çıkmış sınav sorumuz var. Dikkat et. Bize şunu sorarlarsa, gel şimdi buraya ve buradan arkadaşlar dikkat et. Bize şunu sorarlarsa, program geliştirme sürecinde uygulama ve değerlendirmeden kim sorumludur diye sorarlarsa, bakın kim sorumlu? Şimdi uygulama ve değerlendirmeye bakıyorum. Uygulama ve değerlendirmeden kim sorumlu? Öğretmen. Ama sadece öğretmen dersen ters köşe olursun. Peki ben burada öğretmen dediğim eşim varken ben yok muydum? Ben de vardım. Şurada eşim varken ben de vardım. O zaman ben kimdim? Talim terbiye. Talim terbiye bu aşamaların hepsinde varsa sen burada sadece öğretmen vardır diyemezsin. Hem öğretmen hem talim terbiye kurulu diyeceksin.
Tamam mı? Ama bana arkadaşlar bakın şunu sorarlarsa program geliştirme sürecinde öğretmenin görevi nedir diye sorarlarsa işte diyeceksin ki öğretmenin görevi programın uygulanmasında ve değerlendirmesinden sorumludur diyeceksin. Bakın şu iki soruyla tekrardan karşılaşabilirsiniz. Ne yapmanız lazım? Dikkat etmeniz lazım. Peki. Program geliştirme süreci dedik. İlk çalışma grupları, danışma grupları, bakın karar koordinasyon gruplarının oluşturulmasıyla başlar dedik. Sonra program ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek bu süreci planlamayla devam eder dedik. Sonra artık program geliştirme süreci deyip ne dedik? İhtiyaç arkadaşlar belirleme, tasarlama, hazırlama, uygulama, değerlendirme ve programa sürekli kazandırma dedik. Artık sizlerle birlikte göreceğimiz yer burası. O yüzden sizlerle birlikte önce ihtiyaç belirlemeyi göreceğiz. Sonra programın tasarlanması diyeceğiz. Sonra programın hazırlanması diyeceğiz. Sonra programın uygulanması, değerlendirilmesi deyip artık program gelişme dersini ne yapacağız? Bitirmiş olacağız. O zaman canlarım, ilk konumuz ne olacak? İhtiyaç belirleme olacak. Bir sonraki videoda o zaman ihtiyaç belirleme ile çok önemli bir konuyla görüşmek dileğiyle canlar, dikkat edin.